Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem yeni bir paket açacak. Bakar mısınız? Çok güzel bir paket. Kocaman bir paket. Hadi aç bakalım anneciğim, içinde ne çıkacak acaba? Çok heyecanlı. Acaba içinde ne var? Açabilecek misin anneciğim? Bak şuradan açacaksın. Göstereyim ben sana. Şuradan açalım, birazcık yardım edeyim sana. Aç bakalım şimdi. Aa, ne çıkıyor anneciğim? Bu da nesi? Wow, şuna bakın, çok güzel. Erdem, bunun bir ışıkları yanıyormuş, biliyor musun? Işıklarını açalım mı? Hı? Açalım mı anneciğim? Bakar mısınız? Çok güzel bir kepçe. Ama bu ışıklı ve sesli bir kepçe. Bak anneciğim bana bir. Erdem, poz verir misin bana? Yaşasın, çok güzel. Bak ilk başta şurasını çıkarmamız gerekiyor gitmesi için, tamam mı? Sonra hazır mısın Erdem? Burayı çalıştırıyoruz. Şurada düğmesi var. Bakar mısınız? Çok güzel. Işıkları yanıp sönüyor Erdem. Erdem, beğendin mi anneciğim? Wow, ses de çıkarıyor Erdem. Bu hem sesli hem hareketli değil mi oğlum? Işıklarına bakar mısınız? Çok güzel. Erdem, koy anneciğim yere. Yere koy, kendisi gitsin oğlum. Hareket ediyor tekerleri, kendisi gidebiliyor. Koy anneciğim. Erdem. Wow, bakar mısınız? Çok güzel hareket ediyor. Işıkları yanıyor. Ah, geri döndü Erdem, sana geri geliyor. <laughs> Oraya çarptı, sonra Erdem'e geri döndü. Erdem bak bana. Erdem. Erdem. Sevdin mi anneciğim oyuncağını? Güzel mi? Beğendin mi oğlum? Erdem. Erdem. Beğendin mi? Kepçesi de hareket ediyor değil mi oğlum? Kendisi hareket ediyor. Bırak. Bırak gitsin oğlum Erdem. Bak gidiyor şimdi, sana geri dönecek. Bakın gidiyor. Geri döndü. Eyvah, bu tarafa geliyor. Şimdi tekrar geri döndü. Erdem bak. Erdem, beğendin mi anneciğim?
Müzik çalan ve hareket eden ışıklı bir kepçe. Çok güzel bir oyuncakmış bu. Anneciğim kepçesi nasıl da hareket ediyor böyle. Vay canına, nasıl hareket ediyor anneciğim. Çok güzelmiş. Işıkları da rengarenk, yeşil, mor yanıyor. Oraya mı götüreceksin? Ama oradan düşer. Orada gitmiyor anneciğim. Bak gitmiyor. Yere koyman gerekiyor. Yere koy. Oğlum. Erdem. Gitmiyor anneciğim orada. Yere koyman gerekiyor. Bakın. Çok hızlı gidiyor Erdem. Bu çok hızlı bir oyuncakmış. Wow, ne kadar da hızlı bir oyuncak. Kepçesi hareket ediyor Erdem. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Sen de onu oyun mu oynuyorsun onunla? Hı? Müziğinde dans mı ediyorsun? Erdem, kepçeni sevdin mi oğlum? Beğendin mi oyuncağını? Ha? Bak geri geliyor sana, senin yanına geliyor. Yakaladın mı? Takip et onu. Yere bırak, sen onu takip et. Yere bırak anneciğim. Bak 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 nasıl gidiyor. Takip et Erdem sen de. Arkasından git oğlum. Arkasından git sen de. Buraya doğru gidiyor Erdem. Eyvah, çarptı. Geri dönüyor. <laughs> Anneciğim kaydıranın altına gidiyor. Nasıl alacağız? Eyvah, o tarafa gitmemeli. Erdem, müziği de çok güzel değil mi anneciğim? Beğendin mi oyuncağını? Bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.